Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizinle 8. ünitemiz olan Pets, Evcil Hayvanlar ünitesini işleyeceğiz. Let's start the book, page 106. Sayfa 106 ile başlayalım.
Listen to the dialogue and point.
Konuşmayı dinleyin ve point, gösterin. Şimdi konuşmalarımız var. Şurada verilen cümlelerimiz var. Bu cümlelerimizi dinleyerek başlayalım.
A dog. It's a black dog.
One more time.
A dog. It's a black dog.
Bir köpek. O siyah bir köpek.
A dog. It's a black dog.
İkinci karakterimize geldik.
Birds. I like birds. Birds. I like birds.
Kuşlar. Ben kuşları seviyorum.
Birds. I like birds.
Ve en son karakterimizin konuşmasını dinleyelim. Bu sefer de sanırım kedileri gösteriyor.
I like cats. Look. It's a white cat.
One more time. Bir kere daha.
I like cats. Look. It's a white cat.
Ben kedileri seviyorum. Bak, o beyaz bir kedi.
I like cats. Look. It's a white cat.
Look, listen and repeat.
Look, bak. Listen, dinle. And ve repeat de tekrar et. Bak, dinle ve tekrar et. Şimdi görsellerimizi üçer kere dinliyoruz. Siz de dinledikten sonra tekrarlıyorsunuz. Let's start. Hadi başlayalım.
Bird, bird, bird.
Dog, dog, dog. Cat, cat, cat. Fish, fish, fish. Rabbit, rabbit, rabbit. Turtle, turtle, turtle.
Okay. Next page 107. Sayfa 107'deyiz. Part 3. Bölüm 3. Look at the picture above. Yukarıdaki resme bakınız. Ask and answer in pairs. İkili olarak sorun ve cevaplayın. Şimdi görselimize bakıyoruz. Görselimizdeki cümlelere göre sorular sorup cevaplar yapalım. Şimdi görselimizle ilgili sorularımıza bakalım. How many, kaç tane? How many birds are there? Kaç tane kuş var sorusuna resmimize, yukarıdaki resmimize bakıp hemen cevabını verelim. Where are the birds? Kuşlar nerede? Kuşlar, kuşlar, kuşlar. Yeah. These are the birds. Kuşlarımız burada. Let's count. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4 and 5. 5 tane kuşumuz varmış. O zaman cevabımızı da there are 5 birds. 5 tane kuş var olarak verebiliriz. Şimdi diğer sorularımıza geçelim. How many dogs are there? How many dogs are there? Kaç tane köpek var? Let's count. Hadi sayalım köpeklerimizi. 1, 2, 3, 4. Ben 4 tane görebildim. Bakalım doğru mu? Yeah. There are 4 dogs. 4 tane köpek var. Şu az önceki sorunun cümlelerini de silelim. Kafamızı karıştırmayalım. Next one. 4. Turtle. Kaplumbağa için konuşalım. How many turtles are there? How many turtles are there? Kaç tane kaplumbağa var? Turtle, turtle, turtle. 1, 2, 3. Yeah, there are 3 turtles. 3 tane kaplumbağa var. O zaman kaplumbağa şıkkına da 3, 3 olarak yazdık.
And next one, bir sonrakine geldik. Bu sefer de cat. Kedileri soralım. How many cats are there? How many cats are there? Kaç tane kedi var? Kedilere bakalım. One, two. There are two cats. There are two cats. İki tane kedi var. O zaman kedilere de two, iki olarak yazdık. Fish. Balık için konuşalım. Bakalım kaç tane balığımız var? How many fish are there? How many fish are there? Haydi bu sefer de siz sayın bakalım. Bakalım doğru mu saymışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. There are 10 fish. 10 tane balık var. 3 tane akvaryumda, 4 tane akvaryumda 10 tane balığımız var. Sayarken bile karışıyoruz. 10 fish. 10 tane balık yazdık. And last one, sonuncusuna geldik. Rabbit. Rabbit. Tavşan için soralım bakalım. How many rabbits are there? How many rabbits are there? Kaç tane tavşan var? 1, 2, 3. Başka bir yeri yoksa 3 tane sanırım. Bakalım. There are 3 rabbits. 3 tane tavşan var olarak cevabımızı tamamladık. 3 rabbits. 3 tavşan. Next page 108. Sayfa 108'deyiz. Part 4. Read and circle the correct pet. Read, oku ve correct, doğru evcil hayvanı circle, daire içine al. Şimdi verilen görsellerden konuşmaya göre hangisi doğruysa onu daire içine alıyoruz. Hemen bakalım. My pet is a bird. It's blue. Benim evcil hayvanım demiş. Hangisini kullanıyoruz? Öncelikle bird, kuş olarak söylenmiş. Ya bu seçenek ya da bu seçenek olacak. Geriye kaldı color, rengini buluyorum. It's blue. Blue? Yes, of course. Tabii ki mavi. Mavi kuş dediği için the answer is the blue bird. Mavi kuşu işaretledik.
And next one, bir diğerine geldiğimizde my pet is a dog. Benim evcil hayvanım bir köpek. This is a dog and this is a dog. These are rabbits. Tavşanlar gitti. Şimdi de rengine bakalım. It's black and white. O siyah ve beyaz. Siyah ve beyaz köpek. The answer is a black and white dog. Şimdi birkaç tane aşağıdakilerle ilgili soru cevap yapalım. What is this? What is this? Bu nedir? This is a dog. Bu bir köpek. This is a dog. What is this? This is a dog. What's this? What's this? Bu nedir? Of course, this is a turtle. This is a turtle. Bu bir kaplumbağa. What's this? What's this? Peki bu ne? Sizce bu ne? İki tane uzun kulağı var. This is a rabbit. This is a rabbit. Bu bir tavşan. Number 4. Farklı bir yarım verilmiş. Şöyle güzel bir şekli var. What's this? What's this? Bu nedir? This is a fish. This is a fish. Bu bir balık. And last one. Sonuncusuna geldik. 5. 5 numaradayız. What's this? What's this? Bu nedir? This is a cat. This is a cat. Bu bir sevimli bir kedi. Harika. Next page 109. Sayfa 109.
Listen to the dialogues and point.
Konuşmaları dinle ve point demiş yine. Yine göster diyoruz. Bakalım konuşmalara göre neleri gösteriyoruz? Hemen yapalım. Burada yeni kalıbımız olan where, yani nere, nerede, nereye soru kalıbını öğreneceğiz. Bir önceki sayfamızda how many, kaç taneyi öğrenmiştik. Şimdi de where kalıbını öğrenelim. Let's listen to the text. Hadi metni dinleyelim.
Where is the white cat? It's in the bin.
One more time. Bir kere daha dinleyelim.
Where is the white cat? It's in the bin.
Beyaz kedi nerede? O, yani beyaz kedi çöpün içinde, çöp kutusunun içinde.
Where is the white cat? It's in the bin.
Okay.
Where are the green birds? They're on the car.
Where are the green birds? Yeşil kuşlar nerede? They are on the car. Onlar arabanın on, üstünde. Next page 110. Sayfa 110'dayız. Part 7, 7. bölüm. Az önceki gösterilen konuşmadaki kelimeleri öğreniyoruz. Look at the picture and say. Resime bak ve söyle. On, üstünde. On. In, içinde. In. Under, altında. Under. Bu üç kelimemizi şimdi etkinlikle görelim.
Listen to the dialogues and point.
Şimdi cümlelerimizi resimlere göre hangi seçenek doğruysa onu yuvarlak içine alıyoruz. Where is the cat? Hemen sorumuzu yazalım. Where is the cat? Kedi nerede? The cat is on or under the table. Table masa. Bu kelimeleri de bilmemiz gerekiyor ki yerini söyleyebilelim. Table masa. Kedi masanın on neydi? Tabii ki üstünde, under ise altında anlamındaydı. Peki verilen resme göre ne diyeceğiz? The cat is under the table.
The cat is under the table.
Kedi masanın altında.
The birds are on the tree.
Kuşlar tree, tree ağaç. Kuşlar ağacın neresinde diyeceğiz? In, on. Hangisini söylüyoruz? Bir kere daha dinleyelim.
The birds are on the tree.
Of course, kuşlar ağacın üstünde. Kuşlar ağaçta da diyebiliriz.
The rabbit is on the car.
Car, araba biliyoruz ama tekrar bir daha yazalım. Car, araba. The rabbit is under, on the car. Tavşan arabanın. Where is the rabbit? Tavşan nerede?
The rabbit is on the car.
Tavşan arabanın on the car. Arabanın üstünde.
4. The fish is in the sea.
Sea, deniz. Sea, deniz.
Fish, balık. In, içinde. Under, altında.
4. The fish is in the sea.
Balık denizin içinde, denizde. The fish is in the sea. And page 111, sayfa 111. Part 9, bölüm 9. Draw, çiz. Resim çizme bölümündeyiz. And color the pets. Ve hayvanları da çizdikten sonra boya. Then, daha sonra point and talk. Göster ve konuş. Şimdi verilen görselimize bakalım neler ekleyeceğiz. There is a blue bird. It's on the tree. Bu okuduğumuz cümleye göre şimdi ne ekliyoruz? Hemen bakalım. There is a blue bird. Mavi kuş. Öncelikle bir mavi kuş çiziyoruz. It's on the tree. Ağacın üstüne. O zaman ağacın üstüne mavi bir kuş çiziyoruz. Evet, hünerli ellerimiz çalışsın bakalım. There is a blue bird. It's on the tree. Mavi bir kuş var ağacın üstünde. İlk resmimizi çizdik. Sizin resminiz daha güzeldir eminim. Bizimki anca bu kadar oldu. İkinci cümlemize bakalım. There are two dogs. Bu sefer iki tane çiziyoruz. There are two dogs. İki tane köpek var. The black dog is under the tree. Siyah köpek ağacın under altında. The brown dog, kahverengi köpek ise on the table, masanın üstünde. O zaman bir ağacın altına siyah köpek, bir de masanın üstüne kahverengi köpek çiziyoruz. Black dog is under the tree. Brown dog is on the table. Resimlerimizi de bu şekilde tamamlamış olalım. Game time, oyun zamanı. Choose a pet. Resimden de anlaşıldığı gibi ne yapacağımızı biliyoruz sanırım. Bir tane evcil hayvan seçiyoruz. Arkadaşlarımıza söylemeden onu mimiklerle taklit ederek anlatmaya çalışıyoruz. Ses çıkarmadan sadece hareketlerimizle o hayvanı tanıtmaya ve arkadaşlarımızın bilmesine çalışıyoruz. Rabbit. Bence çok güzel zıplamış. Tam bir tavşan olmuş.
And this is, ve bu da bird, kuş. Bu şekilde sınıfta canlandırmalar yaparak hayvanları daha güzel pekiştiriyoruz. Page 113, sayfa 113'teyiz. Bu sefer de favorite pet, en sevdiğiniz hayvanın posterini yapıyoruz. Then daha sonra da sınıfa sunumunu gerçekleştiriyoruz. Verilen örnekteki gibi önce bir resmini ayarladık. Posterimize yapıştırdık. Ve en sonunda isimlerini de yazarak sınıfta arkadaşlarımıza anlatımını yapıyoruz. Practice bölümündeyiz. Öğrendiğimiz bilgileri uygulamaya geçelim.
Listen and number the pictures.
Part 1. Birinci bölümde dinle ve resimleri numaralandır. Verilen hayvanlarımızın teker teker İngilizcelerini söyleyeceğiz. Hangi hayvan söylenmişse ona numarasını yazıyoruz. Number 1. Bir numara için dinliyorum.
1. I am a brown rabbit.
One more time. Bir kere daha.
1. I am a brown rabbit.
What is this? Bu nedir? Bir de metinle görelim.
1. I am a brown rabbit.
Ben brown, kahverengi bir rabbit, tavşanım.
1. I am a brown rabbit. 2. I am a white dog.
One more time.
2. I am a white dog.
What is this? Peki bu nedir? Well done. Aferin. Aynen öyle.
2. I am a white dog.
Ben beyaz bir köpüşüm.
2. I am a white dog. 3. I am a blue and yellow fish. 3. I am a blue and yellow fish.
What is this? Peki bu ne? Of course.
3. I am a blue and yellow fish.
Mavi ve yellow. Sarı bir fish, balığım.
3. I am a blue and yellow fish. 4. I am a yellow bird. 4. I am a yellow bird.
And what is this? Peki bu ne?
4. I am a yellow bird.
This is of course a yellow bird. Sarı bir kuşum.
4. I am a yellow bird.
Okay, number 5. 5 numara için ne söyleyeceğim peki? What is this? Bu nedir sorusuna nasıl cevap veriyoruz? Of course, tabii ki.
5. I am a black and grey cat. 5. I am a black and grey cat.
Ben siyah ve gri bir kediyim.
5. I am a black and grey cat.
Okay, nice. Well done. Page 115, sayfa 115. Bu sefer de in, içinde, on, üstünde, under, altında. Bunları tekrarlayacağımız bölümdeyiz. The dogs are in or under the box. Köpekler box, kutu, kutunun içinde dediği için in olanını işaretledik. Number 2, 2 numaraya geldiğimizde where is the rabbit? Where is the rabbit? Tavşan nerede? The rabbit is under the chair. Sandalyenin altında. Where are the cats? Where are the cats? Kediler nerede? The cats are table. Masanın on the table üstünde. In the table deseydik masanın içinde oluyor idi. And last one, 4. Sonuncusundayız. 4 numara. The turtle is on or under the stone. Stone, taş. Kaplumbağa taşın. Where is the turtle? On the stone. Taşın üstünde. And next page, 116, sayfa 116. Boyalarımızı hazırlayalım. Look at the pictures. Resimlere bakınız. Match and color. Eşleştirip boyayınız. Şimdi hayvanlarımız var. Bu hayvanların renkleri verilmiş. Renklerine uygun şekilde boyuyoruz. What is this? Bu nedir sorusunu sorsak görseldeki hayvanımız hangisi? Of course, cat. Cat, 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 cat. Yes, a yellow cat. Bir sarı kedi. Hemen boyadık.
What is this? A lovely rabbit. Sevimli, pıtı pıtı bir tavşancık. O zaman hemen tavşanı bulalım. Hangi renkmiş bakalım. Rabbit, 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 rabbit. Yes, a pink rabbit. Pembik bir tavşan. And next one. A fish. Bir balığımız var. What color is it? Hangi renkmiş bakalım. Fish, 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 fish. Yes. A red fish. Kırmızı bir balık. Bulutumsu bir kuş. A bird. A blue bird. Mavi bir kuş. And turtle. Bir tane kaplumbağamız. Brown dog, no. Green turtle, yeah. It's a green turtle. Yeşil bir kaplumbağayı da aldık. And last one is a brown dog. Kahverengi bir köpek yapıyoruz. Yes, that's all. Next page 117, sayfa 117. Part 4. Dördüncü bölüm. Tick the correct picture. Doğru resme tik atınız. Verilen cümlemizden hangi resmi anlıyorsak ona tik işareti ekliyoruz. The rabbit is in the box. Hemen önemli olan yere bakalım. In the box. In, içinde dediğimiz için tavşan kutunun içinde. The rabbit is in the box. Next one. Two. The bird is on the table. On. Hemen on kelimesini şöyle bir önemli olduğunu gösterelim. Kuş masanın on the table üstünde. And last one, the dog is under the chair. Köpek sandalyenin under altında. Part 5. 5. bölümde how many? How many bir kere daha söyleyelim. How many? Kaç tane? Bu soru kalıbımız çok önemlidir. Kaç tane? Say ve yaz demiş. Şimdi verilen hayvanların kaç tane olduğunu yazalım. How many cats are there? Kaç tane kedimiz var? 6. Peki, how many dogs are there? How many dogs are there? Let's count. Hadi sayalım. Dogs. 1, 2, 3, 4. There are four dogs. 4 tane köpeğimiz var. Birds. Geldik kuşlara. How many birds are there? Kaç tane kuş var? 1, 2, 3, 4 and 5 yellow birds. 5 tane de sarı kuş var. Turtle. Kaplumbağalara geldik. 1, 2. There are two yellow turtles. İki tane yeşil kaplumbağamız var. And last page. Son sayfamızda Part 6, 6. bölümdeyiz. Write, yaz. Then point to Max body part and say. Daha sonra da köpeğimiz Max'in vücudunun bölümlerini yaz diyor. Şimdi verilen köpeğimizin vücut organlarını yazalım. Hemen ilk gösterdiği yer head, baş, kafa olarak verilmiş. Hi, I'm Max. Please write my body parts. Lütfen benim vücut organlarımı yaz şeklinde kibar bir cümle kullanmış. Hemen yazalım. Ear, kulak. Mouth, ağız. Nose, burun. Eye, göz. Leg, bacak. Organlarını da böylece tamamlamış olduk. En son kısımda şimdi söylenmesini biliyorum dedik. Neler öğrendik bu ünitemizde? Pets, evcil hayvanları öğrendik. Where are, nerede olduklarını öğrendik. Bir de how many, kaç tane olduklarını öğrendik. Bu ünitemizde burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım faydalı olmuştur. 9. ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar, iyi dersler.